Merhabalar. Bugün iki bin yirmi dört yılında emekli olma ile iki bin yirmi beş yılında emekli olma arasında farklılık var mı? iki bin yirmi dört yılında emekli olduğu zaman yüzde otuz beşe yakın iki bin yirmi beş yılına göre daha fazla maaş alma durumu var mı? Bu konuları değerlendireceğiz. Son bir aydır gündemde çok sık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Sendikamıza sorulan sorulara baktığımız zaman da son bir ayda yoğun bir şekilde sorular geliyor. Bu konuda iki bin yirmi dört yılında acaba emekli olmalı mıyım diye. Çünkü emekli olma hakkını elde edip de hala çalışan arkadaşlar acaba iki bin yirmi dört yılında emekli olsam da bir yıl daha çalışmasam ya da işte bir yıl sonra emekli olduğumda daha düşük maaş alacaksam niye ben şimdi emekli olmayayım gibi sorular yönetiyorlar. Onun için biz de bu konuyu araştırdık ve bugün bu yayını yapma kararı aldık. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu söylemek istiyorum. Bu konu en başından beri gündemde e, sorulduğu zaman biz bunun çok mümkün olmayacağını, arasında fark olmayacağını söylemiştik. Ancak e, bir yayın olarak değil de sadece sorulan sorulara cevap olarak verdiğimizden bunu yayın yaptığımızda daha doğru olacağını e, uygun görüyoruz. Çünkü bize sormayıp da farklı kararlar alan arkadaşlar olabilir. O arkadaşları da bir yandan aydınlatmış olalım. Konu çok fazla konuşulunca biz de bir araştırma yapalım. Acaba bizim gözümüzden kaçan bir durum mu var? Bu kadar haber yapılıyorsa doğruluk payı nedir diye bir araştırmamı, araştırmayı yaptık ve araştırma sonucunda bugün burada bunu aydınlatacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar emeklilik maaşını etkileyen Türkiye'de emeklilik maaşı hesabında farklı farklı parametreler, kriterler var. iki üç farklı kriter etkiliyor emekli maaşını. Bunlardan en önemlisi prime esas maaş. Yani S S K girişli olanlar için söylüyorum. Emekli sandığına bağlı olarak çalışan yani memurlarda durum biraz daha farklı. Memurların da gerçi iki bin sekiz sonrası memur olanlarda yine prime esas maaş üzerinden emekli olma durumu söz konusu ama bugün o konuyu konuşmayacağız. O konuyla ilgili zaten biz önümüzdeki iki hafta sonrasında memurun torba yasası diye yapacağımız çalışmada bu konuya da yer veriyoruz. Şimdi gelelim bizim halihazırdaki emekli maaşlarında iki bin yirmi dört yılının cazibesi neler, ona bir bakalım. İlk olarak iki bin yirmi dört yılında emekli olunduğunda neler emekli maaşını etkiliyor, ne kadar emekli maaşı oluyor? iki bin yirmi beş yılında aynı kişi aynı kriterler üzerinden emekli olduğunda ne kadar maaş alıyor, ne kadar maaş bağlanacak? Bunu tabii ki birebir hesaplamamız mümkün değil. Burada uygulanan kriterler, yöntemleri kullanarak hesaplayacağız.
Öncesinde bu konularla ilgili çok fazla kamuoyunda yayın yapan, kamuoyunun da bildiği Ali Tezel, S G K uzmanı, o kişinin açıklamalarına da baktım. Faruk Erdem adında yine bu konularla ilgili çok fazla çalışma yapan bir gazeteci ve S G K uzmanı olan bir arkadaş var. O kişinin de açıklamalarına baktım ve onlar da e, değirmene su taşıyorlar gibi geldi bana. Onun için bugün burada bu yayını yapma kararı aldık. Şimdi gelelim emekli maaşı ülkemizde nasıl hesaplanıyor? Bir kişi emekli dilekçesi verdiği zaman o kişinin emekli aylığının hesabı nasıl yapılıyor? İlk olarak üç dönem için aylık bağlama oranı, yani aylık bağlama oranı dediğimiz çalışırken aldığınız maaşın ne kadarı bağlanıyor oransal anlamda baktığımızda ya da ödenen primin ne kadarı maaşa yansıyor diye kısaca açıklayabiliriz basit bir şekilde açıklama olarak. Burada en önemli kriterin prime esas kazanç olduğunu, yani S G K'ya giden prim miktarının ne kadar yüksekse maaşında o, o kadar yüksek olacağı unutulmamalı. İlk olarak aylık bağlama oranları. Aylık bağlama oranları kısmına baktık. Bu kısımda örneğin kişi emekli dilekçesi verdiği zaman soft olarak emekli aylığı, yani yalın haliyle bu üç dönem için aylık bağlama oranı bulunup buradan hesaplandı. Burada örneğin beş bin T L soft hali diyelim emekli aylığının iki bin yirmi dört yılında dilekçe veren, yani bugün dilekçe veren bir kişinin soft aylığının beş bin lira olduğunu varsayalım. Varsayım üzerinden gidiyoruz. Sonra emekli aylığını etkileyen olay ne? Soft halini, yalın halini bulduk emekli aylığını. Günümüz şartlarına göre de güncellenmesi gerekiyor bu aylığı. Onun için de yine bir hesaplama var. Bir önceki yılın enflasyon oranı artı büyüme oranı, bunun toplamı yüzdesel olarak az önceki bulmuş olduğumuz rakama, yani beş bin T L'ye uygulanacak. iki bin yirmi üç yılında yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi enflasyon oranı çıkmış. yüzde otuz büyüme oranının da yüzde otuz alındığı için bir buçuk puanlık bir büyümeden pay almış oluyor emekli. Topladığımız zaman yüzde altmış altı civarı, yüzde altmış altı virgül yedi gibi bir oran. Yani e, iki bin yirmi dört yılında emekli olan bir kişinin maaşı hesaplandıktan sonra güncelleme oranı yüzde altmış altı oluyor. Geldik şimdi yüzde altmış altıya. Bu yüzde altmış altıyı beş bin T L'ye uygulanıyor. Kişinin emekli maaşı ortaya çıkıyor. Uyguladığı zaman sekiz bin beş yüz gibi bir oran çıkıyor. Bu buradaki tutar emekli olduğu zaman alacağı aylığı göstermiyor. Biz örnek vermek amacıyla bunu söylüyoruz. Şimdi iki bin yirmi dört yılında emekli olduğunda güncelleme rakamı bir virgül altmış altı, yani yüzde altmış altı daha yüksek alacak hesaplanan emekli aylığının güncelleme oranından bahsediyoruz. iki bin yirmi beş yılına gelindiği zaman Uzmanlar şunu yapıyor. Yani zaten aslında burada yanılgı da bundan başlıyor. Bir üstteki prime esas kazanç süresi üzerinden hesaplanan soft emekli aylığının sabit kalacağı varsayılıyor. Öyle bir sabitleme yapılmış ki onun üzerinden bu oranları buluyorlar. Onun sabit olduğunu varsayılıyor. iki bin yirmi beş yılında da iki bin yirmi dört yılının enflasyon ve büyüme oranları dikkate alınacağı için enflasyon oranı yüzde kırk bir buçuk. Öngörülen, tabii ki şu an daha gerçekleşen bir enflasyon yok. yüzde kırk bir buçuk. yüzde bir, bir buçuk gibi bir oranda büyümeden geleceği varsayılıyor. Topladığımız zaman yüzde kırk iki buçuk gibi bir oran, yani diğeri yüzde altmış altı buçuk, bu yüzde kırk iki buçuk gibi bir oran oluyor. Arada yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beşlik bir fark var. Yüzde yirmi beşlik fark buradan çıktı mı? Çıktı. Bir de emekli maaşlarını etkileyen o yılın emeklilere uygulanan maaş artışları iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında yüzde kırk dokuz buçuk, iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayında yüzde yirmi beşlik emekli maaşlarına enflasyon güncellemesi yapılmıştı. iki bin yirmi beş yılında bu oranların da enflasyon oranının düşeceği için daha düşük olacağından orada da bir oransal olarak farklılık olduğunu, bu ikisinin toplamını kümülatif olarak topladığında yüzde otuz ila yüzde otuz beş arasında bir fark, yani yüzde otuz beş iki bin yirmi dört yılında emekli maaşının daha yüksek olacağı söyleniyor. Evet, buraya kadar matematiksel işlemleri birlikte yaptık. Doğru görünüyor. Ancak atlanılan, ya bilerek de yapılıyor olabilir uzmanlar tarafından, bilmiyorum onu, ama atlanılan bir husus var. Prime esas kazanç üzerinden hesaplanan, ödenilen prim üzerinden daha çok hesaplanan üç dönem için aylık bağlama oranı bulunup soft emekli aylığı dediğimiz, güncelleme yapılmadan önceki emekli aylığı dediğimiz bu sabit tutulduğu için burada yüzde otuz beş daha fazla emekli ücreti, emekli aylığı aldığı düşünülüyor. Ama bu soft emekli aylığı dediğimiz sabit kalmıyor ki. Bu soft emekli aylığının içerisinde iki bin yirmi üç yılının az önce güncelleme rakamı olarak iki bin yirmi dörtte kullanılan iki bin yirmi üç yılının enflasyon oranı maaşları arttıracağı için, yani prime esas kazanç üzerinden maaş hesaplanıyorsa, e, prime esas kazanç yüzde altmış dört uygulandığı zaman o oranda artmayacak mı? Artacak. Geriye dönelim. Prime esas kazanç arttıysa beş bin bulunan iki bin yirmi dörtte soft emekli aylığı altı bin lira, yedi bin lira artık o oran ne kadar arttıysa o kadar artmayacak mı? Artacak.
Üstteki kural değişti. Alttaki kuralın değişikliğiyle artış olacağı varsayılıyordu. Üstteki kuralı sabit tuttukları için evet matematiksel işlemde doğru gibi görünüyor. Ancak üstteki kuralın da değişeceği bilinmeli. Çünkü iki bin yirmi üç yılındaki yüksek enflasyon iki bin yirmi beş yılında emekli olan kişinin prim esas kazancını da yükseltmiş. E, yükselttiyse prim esas kazanç üzerinden hesaplanan soft emekli aylığı da beş bin lira değil daha fazla olacaktır. altı bin lira, altı bin beş yüz lira olacaktır. Bunun üzerinden iki bin yirmi beş yılında emekli olduğunda iki bin yirmi dört yılının güncelleme rakamı uyguladığımız zaman yine iki bin yirmi dört yılında emekli olan ile iki bin yirmi beş yılında emekli olan arasında, yani aynı kişiden kişi üzerinden gidersek daha doğru olur. Kişi Aralık iki bin yirmi dört yılında mı emekli olsam, Ocak iki bin yirmi beşte mi emekli olsam, bir ay fark olsun ki prim e, farkı çok fazla olmasın diye. Bir ay sonra emekli olmayla arasında yüzde otuz beşlik fark dedikleri fark üstteki prim esas kazancın da artacağı göz ardı edildiği için onu da sisteme dahil ettiğimizde bu yüzde otuz beşlik fark prim esas kazanç da tekrar yerine geldiği için aslında iki bin yirmi dörtte emekli olmayla iki bin yirmi beşte emekli olma arasında hiçbir fark olmuyor. E niçin bir aydır yaygara koparıyorlar iki bin yirmi dörtte aman ha emekli olun, aman ha emekli olun da daha düşük ücrete e, mahkum kalmayın, iki bin yirmi beşte emekli olup da pişman olmayın diye niçin bu yaygara kopar-, koparılıyor? Şu matematiksel hesabı biz yapabiliyorsak bu S G K uzmanları yapamıyor mu? Elbette ki yapabiliyorlar. Ancak artık daha fazla izlenmek için mi yapıyorlar, niçin yapıyorlar bilemiyorum. Ama burada uzmanların söylediği gibi bir olay söz konusu değil. iki bin yirmi dört yılında emekli olsan da iki bin yirmi beş yılında emekli olsan da senin prim esas kazancın düşükse düşük emekli aylığı alacaksın, yüksekse yüksek emekli aylığı alacaksın. İki yıl arasında bir fark olmayacaktır. Enflasyonun bir yıl yüksek bir yıl düşük çıkması emekli aylıklarının düşük çıkan yıla göre yüksek çıkan yılda daha yüksek olacağı anlamı gelmez. Çünkü günün sonunda hepsi tüm emekli maaşlarına yansıyacak. Birinde güncelleme oranı üzerinden yansıyacak, birinde prime esas kazanç üzerinden yansıyacak. İkisinde de bu yansıma olacağı için doğal olarak emekli maaşlarında bir değişiklik olmayacaktır. Buradan bu konuya açıklık getirmek için bu yayını yaptık. Konuyla ilgili daha farklı bir gündem ya da daha farklı bir durum olduğunda yine yayın açacağız. Ama son olarak şunu söyleyelim. iki bin yirmi dört yılında emekli olan kişi iki bin yirmi beş yılında emekli olan kişiye göre ya da aynı kişi üzerinden gittiğimiz zaman yüzde yirmi beş daha fazla emekli maaşı alma gibi bir durum söz konusu değil. Bunu da son olarak ekleyelim ve bugün yayını burada sonlandıralım. Bundan sonraki yayınlarda yine emeklilerle ilgili durumlara, çalışanlarla ilgili durumlara, özellikle memurlarla, üniversite idari personeliyle ilgili durumlara dikkat çekmeye devam edeceğiz. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz.